Kutu açılımını yapıyoruz. Kabımız gayet ağır ve şık. Combo olduğu için çantası içinde geliyor arkadaşlar. Bu nedir bir bakalım.
Çoklu şarj cihazımız. Aynı anda üç tane bataryayı şarj edebiliyoruz. Tabi bu bataryaları takınca hepsini aynı anda şarj etmiyor. bir iki üç bir sırası var. Önce birinci bataryayı doldurur. Daha sonra ikinci şarja geçer. İkinci şarj olduğu zaman onu bitirir, üçüncüye geçer. Yani sırayla şarj ediyor.
Hmm, gayet güzel.
Onlar da yedek pervanelerimiz. E, toplamda sekiz adet. Yani toplamda iki takım. Evet, burada drone'umuzun kendisi. Açarken ön kanatları öne doğru, arka kanatları ise alttan yukarıya doğru kaldırarak açıyoruz. Ee, drone'umuz bu şekilde. Drone'dan sonra dört tane asıl pervanemiz var. dört adet kendi pervanesi. Kutumuzda başka kumandamız var. Kumandamız yeni nesil bir kumanda. Tutum olarak daha ergonomik. E, aynı zamanda telefon tutucusu üstte yapmışlar. E, kablolar şurada iç tarafta. Şu an içinde Lightning, iPhone'un kendi kablosu var ama istersek Type-C'ye falan da çevirebiliyoruz. E, stick çubukları, şunlar stick diyoruz biz. Bunlar joystick'te e, şurada takılı oluyor. Bunun sebebi de paketleme esnasında kırılmasın, zarar görmesin diye şu şekilde sticklerimizi takıyoruz. Evet, şu an kumandamız hazır. Kumandamız üzerinde çok bir tuş yok. Home tuşu var. Ondan sonra mod tuşumuz var. Tripod, normal ve sport mod olmak üzere üç çeşit. Daha sonra açıp kapatma tuşumuz var. Ee, sol üstte fonksiyon tuşu, sağ üstte kamera, fotoğraf ya da video çevirme tuşlarımız mevcut. Kumandanın ön tarafında kameramızı alta üstte çevirmemize yarayan tuş. Diğer tarafta da video ve fotoğraf çekimi için başlatıp sonlandırabileceğimiz tuşumuz mevcut.
Daha sonra diğer bir kutumuz şarj cihazımızın adaptörü kablosuyla beraber. Combo paket olduğu için iki tane daha fazladan bataryamız var. Hatta bataryamızı şöyle gösterebiliriz. Bataryamız yeni nesil bir batarya. E, bu batarya tam dolumda normal hava şartlarında e, yaklaşık olarak otuz dört dakika normal hava şartlarında drone'umuz havada kalabilmektedir. Tabi bu rüzgarın şiddetine, e, gösterdiği mukavemete göre yirmi yirmi beş dakikaya kadar düşebilir. Çantamızda ekstra olarak combo paket olduğu için değişik aparatlar var. Şöyle bir kutumuz var. Bu kutunun içinde lenslerimiz var. Lenslerimiz on altı, altmış dört, iki yüz elli altılık güneşe karşı fotoğraf ve video çekimlerinde kullanabileceğimiz
Hı hı. Evet, güzel.
lenslerimiz var. Bu lensleri takıp çıkarken dikkat etmek gerekir. Çünkü drone'umuzun gimbalı çok hassas. Bu konuda biraz daha duyarlı olmak mantıklı. Daha sonra ikinci çıkan aparatımız şöyle bir konnektörümüz var. Bunun kullanım amacı şu. Bataryamızı mesela dağa gittik, çekim yapacağız. Bunu bataryamıza takarak bataryamızı power bank'e çevirebiliyoruz. Şöyle takılıyor. Şöyle taktığımız zaman iki adet U S B çıkışı elde ediyoruz. Bununla birlikte kumandamızı, telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Şu şekilde iki tane U S B çıkışımız var.
Hı hı.
Bataryamız bir nevi power bank konumuna düşüyor.
Hı, anladım.
Daha sonra başka neler var bakalım. Drone'umuzun yazılımını güncellemek için U S B ve Type-C kablomuz var. Bunu direkt drone'a bağlıyoruz yan taraftan. Diğer ucunu bilgisayara bağlayarak drone'umuzun yazılımını güncelleme yapabiliyoruz. Daha sonra kumandamızı iPhone harici Android telefonlara bağlamak için bir micro U S B bir de Type-C girişli iki adet bağlantı kablomuz daha geliyor yanında. iPhone harici kullanmak için. Onun haricinde şu kumandaya taktığımız stickler. Bu stickler kaybolursa diye içinde iki tane de yedek stick çubuklarımız geliyor. Başka da şeyimiz yok, aksesuarımız. Kısaca tekrarla, tekrarlamak gerekirse e, drone'umuzun kendi bataryası hariç iki adet yedek batarya, kendi pervane takımı hariç iki takım yedek pervane, kumandamız, kumandamızın yedek stick çubukları geliyor. Şarj cihazımız, Ondan sonra çoklu şarj cihazımız. Aynı anda üçünü de takıp sırayla şarj edebiliyoruz. Lenslerimiz N D on altı altmış dört ve iki yüz elli altılık. Power, bataryamızı powerbank'e dönüşen aparat. Bu şekilde D J I Mavic Air iki Fly kombomuz içeriği budur. Şu şekilde açtığımız zaman kameramız Mavic Air iki, e, yani hem hobi hem de ticari amaçlı kullanabileceğimiz en ekonomik ve en ergonomik ve kullanım en basit dronlardan bir tanesidir. E, benim daha önce Mavic Pro'm vardı. Mavic Pro'ya göre bunun farkını anlatacak olursak havada kalma Mavic'lerde, Mavic Pro'larda birden bahsediyorum. yirmi yirmi dört dakikayken bunda otuz dört dakika. Kamera aynı dört K altmış F P S ama fotoğraf boyutuna geçersek Mavic Pro'lar on iki megapiksel, Mavic Air ikiler altmış dört, pardon kırk sekiz megapiksel fotoğraf çekebiliyor. Yazılımsal olarak, e, Mavic Pro D J I Go dört kullanırken bunlar D J I Fly uygulamasını kullanıyor. Mavic Mini serileri ve Air serileri. E, akıllı uçuş modları bunda çok fazla. Roket modumuz var. Değişik etrafta dönme modları var. Takip özelliği çok çok iyi. E, Active Track dört nokta sıfır yeni versiyonu kullanıyor. E, sensör sayısı fazla. Önde iki adet, arkada iki adet, altta iki adet, toplam altı tane sensörü var.
Bunlar çarpışma için mi?
Tabii bu takip özelliğinde ormanda, ağaçlık bölgelerde, e, siz önden bisikletinize binin gidin, sizi havadan çekmesini istiyorsunuz. Hiçbir yere çarpmadan sizi çok güzel bir şekilde takip edebiliyor. Active Track diyoruz biz bu özelliğine.
Sensörler için bir şey var mı? Yani kaç metrede bu sensörler aktif hale geliyor?
Yani minimum iki metreye kadar. Zaten iki metreden sonra seni drone o engele yaklaşmıyor.
Ha. Hmm.
Ee, sen yaklaşmaya zorlarsan da sensörler algılayıp mesela burada engel var. Sen yaklaşmaya zorluyorsan da kalkar, engel aşar, uçmaya devam eder. Engelden kaçınma özelliği de var aynı zamanda. O gösterdiğimiz lensleri de şu öndeki lensi çıkarıp çevirerek diğer lensleri takabiliyoruz.
Hmm.
Ee, fotoğraf kalitesi çok çok güzel. kırk sekiz megapiksel. Ee, geniş açılı bir fotoğraf çekme şeyi var. Havada üç yüz altmış derece fotoğraf çekilebiliyor.
Ha.
Mesela Mavic Pro'larda Active Track iki sıfır kullanırken bu dört sıfır kullanıyor. Bu dört sıfır iki sıfır nedir? O ilk versiyonu da Active Track. Pardon, ikinci versiyonuydu. Engelden kaçınma, e, kabiliyeti Mavic Air ikinin daha fazla. Video çekiminde de, e, bin seksen, iki nokta yedi, dört K olarak Mavic Pro ile aynı. E, sadece bu biraz daha sensör genişliğinden dolayı ışığı biraz daha iyi alıyor.
E, kendi hafif, hafif olduğu için havada kalma süresi çok iyi. Spor modda çok iyi. Yaklaşık altmış beş yetmiş kilometre hızlara kadar çıkabiliyor.
Oo.
Tabii. E, bir de şey var. Bu uygulamalarda F C C diye bir mod var. O modla beraber on üç on dört kilometre gidebiliyor. Bu F C C mod da şudur.
Hmm.
E, Amerika'nın hava şartları, hani, e, havadaki uçuş menzili Amerika'ya göre. Çünkü her ülkenin uçuş menzilleri farklı. Bizim ülkemizde yükseklik olarak yüz yirmi metre ve yukarısı, e, yasaktır. Çünkü uçuş alanına girer.
Evet.
E, gönderim olarak da Türkiye'de tabi sinyal yoğunluğu falan da önemli, metal yoğunluğu da önemli. Duruma göre üç dört kilometre gidebiliyor. Ama F C C mod on dört kilometre kadar gidebiliyor.
Hmm.
Yani bir nevi aracın gizli özelliklerini aşmış oluyorsunuz. Bu da gimbal koruyucumuz. Gimbal'ı hem sabit tutuyor, zarar görmesini engelliyor, hem de çantamızda çizilmesini.
Nereden tedarik edilebilir? Nereden alabiliriz?
Yani şu an D J I yeni bir, e, strateji uyguluyor. Eskiden her elektronik mağazadan herkesin alınabiliyordu. Ama son zamanlar D J I Türkiye'de sadece beş tane elektronik mağazadan bunu satışa izin verdiği için drone fiyatlarına bir bir iki bin liraya yakın bir artış var. İşte MediaMarkt, Teknosa gibi veya D J I'nin belirlemiş olduğu, e, distribütörün belirlemiş olduğu satış yerleri var. Buradan isim vermek yerine internette rahatlıkla ulaşılabilir. Ama MediaMarkt ve Teknosa bunların belli satış yerleri.
Hmm.
Eskiden her önüne gelen satabiliyordu. Ama D J I artık bu fiyat kirliliğinin önüne geçmek için satışçı sayısını azalttı.
Ee, video çekerken fotoğraf çekme özelliği de var mı acaba? Yani videonun arasından.
Ee, tabii tabii. Yani video kayıt esnasında fotoğraf olarak, kare olarak yakalayabiliyoruz.
Hmm, anladım. Öyle bir özelliğimiz de var.
Evet, bu tripod modlarını anlatayım. Normal mod, normal çekimimiz. En fazla işte yirmi beş otuz kilometreye kadar çıkabiliyor. Spor mod dediğimiz altmış beş yetmiş kilometre hızı görebiliyoruz. Tripod modu ise çok yavaş. Kapalı alanlarda özellikle çekim istiyorsanız tripod mod çok güzel. Ee, çok yavaş hareket eder.
Hmm.
Kamera çevrimlerini çok yavaş yapar. Aynı sanki fotoğraf makinesi tripodla çekim yapıyormuş havası katar. Bu konuda da tripod mod güzel olmuş. Kumanda üzerinde oldu.
Hmm.
Normal Mavic Pro'larda da var ama bu kadar kolay ulaşılabilen bir yerde değildi yani.
Hmm. Anladım.
E, burada, e, bu telefon standında tablet maalesef takamıyoruz. E, normal telefon boyutunda.
Bunu bir eksi özellik olarak yazabiliriz o zaman, öyle mi?
Tabii yani aslında Mavic Pro, yani bu dört üç serileri harici Mavic Pro, Mavic iki Pro bunlarda da zaten takılmıyordu. Onun için buraya ayrı tablet tutucu kullanabiliyoruz.
Hmm.
Bu şekil ama yeni kumanda tasarım müthiş olmuş. Ele daha güzel oturuyor. Daha iyi sahip olabiliyorsunuz yani.
Evet. Peki bunun dışında eksi olarak gözünüze çarpan bir şey var mı?
Yani eksi olarak yok ama şunu
Ya da diğer, diğer makinelerde şu özellik daha çok hoşuma gidiyordu diyebileceğimiz.
yok. Ben Mavic Pro kullanırken bu da benim Mavic Pro'dan hiçbir şekilde Mavic Pro'yu aratmayacak. Aksine bunun kumandası çok güzel ama benim için şu olursa daha iyi olurdu. Mavic Pro'ların kumandada ekran oluyordu.
Sen söyle.
Burada uydu sayısını vesaire bir şeylerini Mavic Pro'da görebiliyorduk. Yani şuraya küçük bir ekran olup da burada bağlantı seviyemizi, bağlantı gücümüzü, şarj cihaz durumunu, şarj durumunu falan görebilsek çok güzel olurdu ama olmazsa olmaz değil. Bence çok güzel olmuş. Bir de şu yanılgıya düşüyorlar. İşte Mavic Pro, Mavic iki Pro profesyonel, Air iki amatör kullanıcıların kullanmış olduğu bir drone olarak görüyorlar. Bana göre Mavic iki Air'de kesinlikle profesyonel çekimler yapabileceğimiz, profesyonel iş görebileceğimiz bir drone'dur yani.
Peki aşırı rüzgarlara karşı nasıl bir
Tabii yani hafif olmasına rağmen Mavic Pro ile rüzgara direnci bence geri kalmaz. Yani Mavic Pro ile bence eşdeğerdir rüzgara karşı direnci.
Evet.
Ama dedi ki otuz dört dakika gidiyorsa o zaman yirmi beş dakika gider, on dakika bir azalma olur. Çünkü rüzgara karşı bir direnç göstereceği için daha çok güç harcayacaktır yani.
Hmm.
Ama Mavic Pro'ya göre rüzgara direnç kesinlikle Mavic Pro'yu aratmaz.
G P S e, siz yani G P S sinyali olmadan kullanılma durumları nasıl?
Bunda o yok abi. Sen dedin Atimot. Bunun Atimot koymamışlar.
Evet.
cep telefonuyla kumandasız uçuş yapabiliyor muyuz Wi-Fi'de?
Tabii yapılabiliyor abi şöyle. Onları ben şey bilerek koymadım abi. Burada S D kart yeri var.
Ne işe yarıyor bu S D kart yeri?
S D kart yeri, e, drone'un kendi hafızası var. otuz iki gigabayt.
Hı hı.
E, eğer otuz iki gigabayt yetersiz gelirse eğer, e, buraya yüz yirmi sekiz gigabayta kadar, e, hard, hafıza kartı takarak hafızasını genişletip daha çok video, fotoğraf çekebiliriz.
Hı. Bir de ben bu dronlarda şeyi merak ediyorum. Herhangi bir dronlara şu mesela altında e, yani herhangi bir aparat takılması için bir, bir yerleri oluyor mu mesela bunlar?
Yani şöyle, buna ekstra bir kendi orijinal aparatı yok ama üç boyutlu yazıcılarla birlikte mesela Insta One X, e, GoPro serileri takmak için, e, bunu çizimci arkadaşlar üç boyutlu çizerek üç boyutlu yazıcıdan, e, drone'un altına ya da üstüne kamera standı takabiliyorlar.
Evet.
E, satanlar da var.
Yani mesela sevgilimize hediye vermek istiyoruz drone vasıtasıyla, uygun mu mesela?
Ve tabii altına tabii tabii çok güzel yüzük falan gönderilebilir.
<laughs> Öyle mi?
Güzel olabilir. Bir de şunu unuttuk. İki sensörün arasında bir tane led var.
Evet.
E, bu led şöyle, gece drone ince yeri göstermek için bu ışığı açıp kapayabiliyoruz.
Hmm.
Zaten karanlıkta siz açmasanız da drone kendi açıyor. Çünkü ince yeri görmek istiyor.
Evet.
Algılayamaz zaman bu led'i yakıp altını aydınlatarak daha güvenli bir iniş yapıyor drone kendisi.
Hmm.
E, yan tarafta diğer bir girişimizde Type-C girişimiz. Bu da e, şu kablo var dedik drone'u güncellemek için.
Hı hı.
Bunu takabileceğimiz yer.
E, mesela drone'da herhangi bir hata yaş- yaşadığımız zaman bunun loglarını nasıl görebiliriz? Log kaydı alabiliyor muyuz mesela?
Tabii ki de o şöyle e, D J I Fly uygulaması var.
Hı hı.
D J I'nin Fly uygulamasını açıyoruz. E, Fly uygulamasını açtıktan sonra tabii şurada profilimize girerek uçuş süresini, mesafemizi, uçuşlarımızı görebiliriz.
Ben şöyle alayım. Bir saniye.
Aynı zamanda buradan drone'umuz düşerse drone'umu bul, e, yoluyla beraber cihazımızı düştüğü yerden bulabiliriz.
Hı.
Şu an cihazımız bağlı olmadığı için göremiyoruz ama buradan da log kayıtlarına ulaşabiliyoruz. Nereden uçmuşuz, hangi güzergahta uçmuşuz, her şeyine ulaşabiliyoruz.
Hı. Başka benim cihazın pilinden ziyade kumandanın pilini de merak ettim ama taktığımız andan itibaren telefonu şarj etmeye mi başlıyor yoksa?
Tabii onu menüden şöyle, e, üç bin miliampere yakın bir kapasitesi var kumandanın. E, isterseniz kullanırken telefonu şarj edebilir ya da menüden, e, şarj edip etmemesine siz karar verebilirsiniz.
Hı hı.
Ama gayet uzun uçuşlar yapabiliyor bu kumanda. Bataryası o konuda çok iyi.
Ee, sanırım bir abimiz kumanda e, telefonunun şarjını yiyip bitirdiği için öyle bir e, zor durumda kalmıştı.
Evet. Tabii onun kullandığı işte D J I Fly ya da D J I Go dört üzerindeki, e, menüden telefonumu şarj et ya da etme gibi diyerek kapatıp açabiliriz. Tabii kapatmak daha mantıklı. Çünkü şunun bataryası üç bin miliamper iken bir iPhone'un kapasitesi iki bin yüz miliamper. iPhone yedi için konuşuyorum. Eğer onu açık unutursanız, e, bataryanın yaklaşık yüzde yetmişini telefon yiyecektir. O da sizi zor durumda bırakabilir.
Hı. Hı. Isı değerleriyle ilgili herhangi bir e, şeyiniz var mı?
Tabii.
Ölçümünüz oldu mu?
Yani şu ölçümüm olmadı ama şu var, D J I kullananlar bilir. E, kışın yirmi bir derecenin altında uçmadan önce bataryanızı koynunuzda, cebinizde veya sıcak bir yerde ısıtmanızı öneriyoruz. E, diğer türlü hücreler soğuktan dolayı etkilenip düşük voltaj uyarısı verebilir. Ve bu yüzden de kırım çok yaşayan, çok kırım yaşayan, e, kaza yapan arkadaşlarımız oldu.
Hmm.
E, bir anda batarya gücü kesip, e, drone direkt aşağıya düşebiliyor. Yani yazın değil ama kışın uçarken batarya sıcaklığına dikkat etmek lazım. Ya zaten ana hatlarıyla drone'umuz bu şekilde ama yani orta segment, e, ucuz olsun ama birinci sınıf olsun diyorsanız önerebileceğim bir durum. Çünkü bir uçuşun isteyebileceği kaliteli video, kaliteli fotoğraf, havada uzun kalma, kaliteli sinyal. E, tabii Mavic Pro serileri gibi değil. Özellikle Mavic iki Pro bunun yanında Yani farklı segment. Bu Ford'un Focus serisi, o Mondeo serisi. Segment farkı var. Ama yine de Mavic serilerinden geri kalmaz, sizi üzmez yani. Tavsiye ederim.
Arkadaşlar bu drone'u niye alsınlar?
Yani hem hobi amaçlı hem de hobi yaparken iyi bir görüntü elde etmek istiyorlarsa, kaliteli, ışık ve renk düzenini daha güzel istiyorlarsa ama aynı zamanda fiyat performans ürünü olarak istiyorlarsa bence kesin Mavic Air iki Combo. Yani çünkü daha iyileri yok mu var? Mavic iki Pro'lar var. Efsane bir görüntüsü var. Ama kombosunu almaya kalktığın zaman on altı on yedi bin lira.
Combo ile Mavic Air iki arasında Mavic Air ile Combo arasında ne, ne demek?
Şimdi combo demek, yani şu combo demek ekstra. Hani bir şey üç kere vurursun oyunlarda combo der ya. Bunda da üç katı sana aksesuarlar veriyor.
Hani birinci batarya, ikinci, üçüncü batarya ilave, onun gibi mi?
Tabii. Tabii iki tane yedek batarya, iki takım pervane, powerbank, bataryayı powerbank'e dönüştüren aparat,
O üç tane powerbank mesela şey, e, pardon, e, aynı anda çoklu şarj cihazı çok önemli bir şey.
çoklu şarj cihazı, yedek stick, bunlar mesela bunların bir de single paketi var. Mavic Air ikinin single pakette bunlar yok.
Hmm.
Sadece bir tane şarj cihazı, bir tane batarya, bir tane kumanda, bir de cihaz. Yani yedek pervane bile çıkmıyor yani.
Single'la combo arasındaki fiyat farkı ne kadar oluyor?
Single'lar altı bin lira ya da yedi bin lira falan var. Kombosu şu an on on bir bin lira. Yani üç dört bin lira fark oynuyor.
üç dört bin lira oynuyor.
Tabii ama şöyle hesaplarsan bataryanın tanesi bin lira. Çift batarya zaten iki bin lira yapıyor. Şu an çoklu şarj cihazını almaya kalk iki yüz elli lira. Çanta çıkmıyor mesela. Çanta üç yüz üç yüz elli lira şu an orijinali. Yani topladığın zaman combo daha hesaplı oluyor. Hem orijinal bir sürü yedek işte pervanesi, bataryası, çantası veya yedek aksesuarlar gibi şeyler de
Hmm.
Ama Combo'ya bir hard case almak gerekiyor galiba görüntü kadarıyla.
ekstra çıkıyor. Yani o şöyle, ben kendi arabamı taşıdığım için ben hard case benim için olmazsa olmaz diye bu çanta benim için fazlasıyla yeterli.
Evet. Hepsini alıyor.
Tabii. Ama hard case olursa da fena olmaz. Güzel ama şu an bir iyi bir hard case almaya kalktığın zaman beş yüz altı yüz lira. Kısacası neden alsın? Fiyat performans ürünü isteyip iyi bir görüntü kalitesi, iyi bir mesafe kalitesi, iyi bir kullanım. Aynı zamanda küçük portatif cihaz istiyorlarsa kesinlikle Mavic Air Combo. Air iki Combo.
F R C bu Amerikan standardına göre olan şeyi özel bir yazılım mı yapmamız gerekiyor yoksa F C C, evet.
F C C mi? F C C. Abi şöyle, F C C mod şöyle.
Yoksa şey benimkisi F C C mi şu anda? Çünkü normalde yok.
Drone'a yüklemiyorsun abi. Telefona yüklenen bir uygulama. F C C şu demek. Bir tane Ford Focus araba alıyorsun. Gidiyorsun aracı, arabacıya iki yüz lira vererek gizli özelliklerini açtırıyorsun.
Açtı.
Aslında özellik senin arabanda var.
Onun gibi var.
Ama kullanım olarak kısıtlanmış.
Kısıtlanmış, anladım.
Şimdi drone'unda da senin o aslında özellik var. Mesafe olarak senindeki Mavic Pro da on dört kilometre gidebiliyor. Ama bu her ülkenin hava standartları farklı olduğu için Her ülkeye göre kısıtlanmış halde gönderiliyor.
Türk yani gönderilirken öyle, yoksa Türkiye'de uçtuğu için kısıtlanmıyor yani, anladım.
Tabii. Türkiye'de uçtuğu için kısıtlanıyor.
Yani şu var, bize ithal edilirken yazılımda o kısıtlamayı orada orada kırıyorlar.
Türk cihazı olarak gönderilirse tabii ki de. Mesela Amerika'da yükseklik limitin beş yüz metre iken Türkiye'de yüz yirmi metre.
Tamam. Ama şu var, sen bu cihazı sen Amerika'dan getirdiğin için, Amerika'dan aldığı için Türkiye'ye göre gelmedi.
beş yüz metre.
Türkiye'ye göre gelmedi ama değil mi?
Tabii. Yo yo. Amerika olarak alıyorsunuz. Mesela Mavic Pro beş yüz metredir.
beş yüz metre menzilimiz.
Tabii ama bu da basit zor bir şey değil. Menüden yüksekliği, uzaklığı arttırabiliyorsun. beş yüzleri iki bin metre yapabilirsin.
Evet, o menüden yapıyoruz, onu ayrı ama
Ama uzaklık sinyal kalitesini yapamıyorsun işte. Onu yapman için mesela D J I Go dördün F C C modlu olanını yükletmen lazım. O da Türkiye'de yapan yerler var. Bu Drone Akademi'de Facebook sayfası var.
şimdi bu mesela Amerika'daki bir o şey bir Pro'yu uçuracağız. Yazılımı indirdi. E, bölgesel mi seçecek o zaman? E, böyle şey F C C modu.
Şöyle abi, Amerika'da seçsen olmuyor. Amerika'dan gelenler de aslında kısıtlanmış.
Evet.
Aslında cihazın on dört kilometre gidebiliyor ama bu yazılımsal olarak bütün dünyada kısıtlanmış halde. Hani hiçbir ülke yani
O zaman bu diyelim D J I Go'nun yazılımına müdahale ederek F C C modu açıyor o zaman.
tabii açıyor.
Otomatik olarak açıyor.
Aynen.
Tamam. Yoksa normalde fabrika verilerinde diğer Amerika'da böyle, Fransa'da böyle değil.
Tabii değil.
Tamam. O zaman biz bir, bir profesyonel bir kişi girecek bu uygulamada açacak şeyi.
Tabii. Onda yaklaşık üç yüz dört yüz lira gibi paraya F C C modu yükleyebiliyorlar yani.
Peki o application'ı yükle diyelim sana verdiler mi? Belki flash'ta duruyordur, bana versen aynı şekilde versen incelesek.
Şöyle abi. E şimdi şöyle, o şöyle. Her hani bana bir, bu Android değil, iPhone olduğu için hani Android'lerde A P K dosyası olur. Bu A P K değil. E, iPhone'lara bir şey yüklemen için önce telefonun bir T C kimlik numarası oluyor. Bir uygulama yöntemiyle o numarayı öğreniyorsun. Adamlara gönderiyorsun. Adam senin telefonuna özel bir application yapıyor. Mesela
Yani sen şimdi yine o parayı ödedin. Yeni bir iPhone on iki aldın. O şeye göndereceksin.
tabii telefondan telefona,
Bir daha para vermeyeceksin ama adamlar sana yükleyecek tekrar. Teknik desteği sağlayacak.
yani o adamın israfına kalmış, istese alır yani. Mesela ben şimdi D J I Fly yükledim. Yine F C C mod istiyorum. E, telefonun bilgilerini gönderdim. üç yüz liraya yine aç-, attırıyorum F C C mod. Yani ben F C C'yi seviyorum. Niye? on dört kilometre göndermiyorum ama.
Abi ben şurada bin kilometre gönderdim işte o zaman. Yüz görüyorum ben drone'u göremiyorum da artık bin kilometre, bin, bin iki yüz metre.
Bin metre.
bin iki yüz metreye, e, evet bin iki yüz metreye gönderdim.
Bin metre.
Drone'a görüyorum, görüntü geliyor ama daha da fazla gidemedim.
Ya abi tabii şöyle yani biz şimdi hobici adamlar olduğumuz için yani dört bin lira, beş bin lira, yedi bin lira korkunç paralar.
Tabii.
Ama hobi olarak yaptığımız için bize bir kazancı olmayıp ve bu kadar pahalı olduğu için ister istemez tereddüt içinde olabiliyoruz.
Şimdi
Ama şu var, F C C modun işte drone'un menzilini, sinyal gücünü arttırıyorsun ama yani şu bizim yapabileceğimiz bir şey değil.
bu bir şey. Ya böyle bir şey yapılır ya yapın diye tavsiye etmiyorlar mesela, değil mi?
Türkiye'de üç dört tane mühendis var. Ya ben kullanıyorum, bu yasal hani aslında illegal bir şey değil.
Böyle bir şey yapmayın.
Legal olan bir şey yani. Ama şu var tabii, çok aşırı profesyonel değil ve cihazınızı seviyorsanız on dört kilometre göndermeyin.
Ee, peki dağın öbür tarafına geçtiği sinyaller şey yaptığı sıkıntı görmesi lazım değil mi?
Çok sıkıntı abi.
En azından bu şeyde.
Hemen gider. Tabii ki de.
Ha giderse geri döner.
Yani inşallah G P S'ini kaybetmez.
Ta şeyimize girdiğimiz yerden.
Şimdi dağlık bölgede şu sıkıntı var abi. Kumandan kopuyor, Eğer G P S'ini kaybetmezse drone geri döner. Ama dağlık alan olduğu için G P S uydularını kaybederse o gelmez abi ya.
Oldu aşağı iner, indirir kendini bulunduğu yere.
Yani bir yere vurur gider abi ya da alır başını gider.
Ha, yok yani bu bulunduğu yere indirirse o mantıklı, güzel.
Tabii.
O şey e, ha, ha, konumdan gidersin görürsün yani şey yaparsın.
Sana konum atarsa gider bulursun. İşte sıkıntı şu, G P S giderse konumu da göremezsin. Onun için dağlık bölgede çok göndermemek lazım.
Evet.
Gönderiyorsan sen dağın tepesinde olacaksın.
Kendin gördüğün yerden, evet, tepede görebildiğin yerden.
Tabii tabii.